Sitesinden şu hep kaliteli araba bu. Ona bakayım ya.
iki bin altı model. Şu kapım orijinal, bagajım yarıdan orijinal. Herhangi bir problem yok.
iki yüz on milyon.
iki yüz, ha, on. iki bin altı model.
Bunu ben boyatacağım. Ben anlaşsak ben boyatacağım. Kadife döşeme.
Ya parası kaç para?
Sen malı bak, alıcı gözünden bakmıyorum demek istiyor sana.
Aynen. Aynen.
Anladın mı? Sen alıcı...
Bu Muhammed'in yanında.
Duymamış. Duymamış. elli beş liraya kadar veririm. Ama araba düzgün.
Sen bu kararı ver.
Abi ne kadar araba kaça gidecek diyor.
Ya ben bunu alacağım ya.
Ne yapacağım? Burada ben bir müşteri getiriyor. Ben iki de